İç sesten kurtulmanın metodu var mıdır diyor.
Var ama bizim asıl mevzumuz iç sesimizden kurtulmak değil. İç seslerimizi ayırt etmek önce vazifemiz.
Nereden geldiğini.
Nereden geldiğini, kalpten ve sırdan gelen o en kıymetli şeyimiz zaten. Ondan niye kurtulalım? Biz onu daha net duyabilmek için çalışıyoruz. Bütün dünyanın sahte ve geçici zevklerinden sıyrılmamız, o iç sesimizin net bir şekilde, katışıksız ve karışıksız bir şekilde duymak için. Bunu ayırt etmek lazım. Bunu ayırt ederken nefsin taşkınlıkları, kabarıklıkları, olur olmaz sözleri, onlar bir vesvese tarzında insanın kalbine hücum eder. Kalp güçlendiği müddetçe onları bertaraf edecektir zaten. Güçlenene kadar Ayetel Kürsiler, Felak Nas sureleri çok yardımcı olur. Daha önce de vesvese için diye bir uzun bir paylaşım da yapmıştık. Ya faal zikri, ya faal zikri ve hususen tarikat ehli olanların şeyhine rabıtasıyla bunları bertaraf ederler Allah'ın izniyle. Ama iç ses dediğimiz, yani en özündekini biz zaten istiyoruz. İlham-ı ilahidir o ki en kıymetli şeydir. Rabbimizin bizimle konuşmasıdır o yani. Her ruha hususi tecellisi oradan olur. Ona göre de hizmeti tayin olur zaten. Onu bilmek Allah'ı hem bilmeye, tanımaya, iradesini anlamaya en büyük öncüdür. Allah'ın izniyle Celle Celaluhu. Yani bu yazılan kitaplar, edilen sohbetler o iç sesin zuhurudur yani. Başka bir şey değil. Evet. Yoksa Mustafa denilen şahıs cahilin tekidir yani. Senelerce o sözleri, o sohbetleri, o kelimeleri nereden türetsin? Ne mümkün? Allah söyletiyor, Allah getiriyor, söylüyorsun. Yani şimdi dışarıdan belki çok hissedilmiyor ama bir sohbet meclisinde oturduğun zaman hiç düşünmediğin, hiç bilmediğin, hatta tarihin o sayfasına hiç vakıf olmadığın bilgileri Allah bir anda kalbine takır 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 getiriyor Şeyh Efendi'nin berekatıyla yani. Şeyhimizin irşadıyla, teveccühüyle. E bu tamamen lütfu ilahi, başka açıklaması yok. O bağlantıyı yakalamak zaten bizim işimiz yani. O bağlantıyı yakalayıp onun haricindeki bütün sesleri geriye atmak Allah'ın izniyle. Hani iç ses derken kardeşlerimiz vesveseyi tabii herhalde anladığım kadarıyla kastetmişler. Ama iç ses hani sade vesvese değildir. Bunu da bilelim yani.